Çorum'u unutma, unutturma.
İsterim ne zengin fakir ne sen ben fark olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet yalnızca ölümden olsun. Teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, programımız.
Bismillah, Allah Allah. Haşa ki semahımız oyuncak değildir. İlahi bir aşk halidir, salıncak değildir. Kim ki semahımızı oyun sayar, pir divanında duracak değildir. Semahlarınız saf ola.
Tarafından organize edilen ve 24 Ocak 1980 tarihinde alınan ekonomik, sosyal ve kararları uygulamaya sokmak ve ülkemizi dünya kapitalizmle birleştirmek için planlanan Çorum katliamı önce sağ-sol çatışması, sonra Alevi-Sünni çatışmasına dönüştürülen eylemdir. Onlarca canımızın ölümüne, onlarcasının da yaralanmasına, sakat kalmasına, binlerce insanın evini, toprağını terk etmesine neden olmuştur. 12 Eylül 1980 askeri darbesinin nedenleri arasında gösterilen Çorum katliamını dönemin askeri, siyasi güçleri ve sivil faşizan örgütlerinin işbirliği halinde gerçekleşmiştir. Tüm bu olay ve olgular mahkeme tutanakları ve devletin iddianameleri, gazete haberleri ve tanıklar için inşaat ispat edilmiştir.